Değerli öğrencilerimiz, hepinize merhabalar. İSMAİL Hoca ile Fen Bilimleri kanalımıza hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün 6. sınıf öğrencilerimiz için bana sosyal medyadan gelen hocam kuvvet ve hareket konusunu bir tekrar eder miyiz? Hem kısa bir konu anlatım hem de soru çözümü ile destekler misiniz mesajlarına kayıtsız kalmadım. Ve sizin için kuvvet ve hareket konusunu kısa bir konu özeti ve güzel kaliteli sorulardan oluşan bir soru çözümü yapmak istiyorum. Hepinize şimdiden kolaylıklar dilerim, iyi seyirler dilerim. Değerli öğrencilerimiz, biliyorsunuz kuvvet bir cismi, duran bir cismi harekete geçiren, hareket halindeki bir cismi durduran, cisimlerde şekil değişikliğine etki eden olaya kuvvet denir. Biliyorsunuz kuvveti biz F harfiyle gösteririz ve kuvvetin birimi neydi? Newton'du. Kuvveti ölçen aletimizin adı ise dinamometre idi. Biliyorsunuz kuvvet aynı zamanda bir ağırlık da sayılabilir. Dolayısıyla ağırlığı ölçen aletimiz ve kuvveti ölçen aletimiz aynı alet, dinamometre. Duran cisimleri harekete geçirir derken bir kaleci topa vurduğunda ya da bir futbolcu penaltı atışında duran bir topa kuvvet uygulayarak onun hareket etmesini sağlıyor biliyorsunuz. Hareket halindeki cisimleri nasıl durduruyor kuvvet? Kaleci kendisine gelen topu tutarak o hareket eden cismi durduruyor. Cisimlerde şekil değişikliğine nasıl sebep oluyordu? Hatırlarsanız bir kağıdı buruşturduğumuzda, kuvvetimizi uyguladığımızda kağıdın şeklinde değişiklik oluyordu. İşte bunları sağlayan etkiye kuvvet denir. Biliyorsunuz kuvvetin 3 tane temel özelliği vardır. Bunlar kuvvetin şiddeti, şiddetin bir diğer adı büyüklük. Hani hatırlayın 2 Newton, 5 Newton, 12 Newton dediğimiz ifade. Bir diğer özelliği kuvvetin yön, yani doğu yönü mü, kuzey yönü mü, batı yönü mü, güney yönü mü? Bir diğer temel özelliği ise kuvvetin doğrultusu idi. Hani hatırlarsanız doğrultu, doğu batı doğrultusu ya da batı doğu doğrultusu aynı şey, yatay doğrultu oluyor. Ya da güney kuzey doğrultusu ya da kuzey güney doğrultusu yani düşey doğrultu oluyor. Bakın burada örnekler verdik. Başlangıç noktası var tabii ki kuvvetin. Bakın yönü sağa doğru. Burada ok işaretine çok dikkat edeceksiniz değerli öğrencilerimiz. Burada yönü ne oldu? Doğu yönü oldu. Doğrultusu doğu batı ya da batı doğu da diyebilirsiniz. En doğrusu batı doğudur. Çünkü yönü sağ tarafa yani doğuya olduğu için. Ve büyüklüğü yani şiddeti 15 Newton oldu. Burada bakın ölçeklendirmeye dikkat edeceksiniz. Burada 1, 2 ve 3 tane temel birimden ölçeklendirildiği için öyleyse her birimin karşılığı 5 Newton'a karşılık geldi. Bir diğer örneğimiz de burada. Bu örneğimize de dikkat edelim. Yönü bakın kuzey yönünde. Doğrultusu güney kuzeyde diyebilirsiniz. Ya da dikey ya da düşey doğrultuda diyebilirsiniz. Büyüklüğü 6 Newton verilmiş bize. O zaman büyüklüğü 6 Newton verilirse bunun kaç eşit parçaya ayrıldığına bakacaksınız. 1, 2 ve 3 parçaya ayrılmış. O zaman her bir parçası 2 Newton'a karşılık geliyordur. Evet, yine konularımızda sık sık geçen önemli bir kavram vardı hatırlarsanız. Bileşke kuvvet, yani bileşke kuvvet demek net kuvvet demek. Ne demekti hatırlarsanız tanımı? İki ya da daha fazla kuvvetin etkisini kendi başına, tek başına yapabilen, gösterebilen etkiye bileşke kuvvet deniyordu. Ve bileşke kuvveti biz hatırlarsanız büyük R harfiyle göstermiştik. Bileşke kuvveti bulma yöntemleri vardı hatırlarsanız değerli öğrencilerimiz. Eğer kuvvetler aynı yönlü ise ya da zıt yönlü ise, bu ikisi çok önemli. Kuvvetler aynı yönlü ise biz bu kuvvetlerin bileşke kuvvetini bulurken bu kuvvet değerlerini ne yapıyorduk değerli öğrencilerimiz? Topluyorduk. Ve bileşke kuvvetin yönü ile aynı yönlü kuvvetlerin yönü de yine ne olacaktı? Aynı olacaktı. Şayet kuvvetler zıt yönlü ise bileşke kuvveti bulurken, ki aşağıda örneklerimiz var. Bileşke kuvveti bulurken büyük olan kuvvetten küçük olan kuvveti çıkaracaktık ve bileşke kuvvetin yönü, değeri yani şiddeti yani büyüklüğü fazla olan yani büyük olan kuvvetin yönü ile aynı olacaktı. Hemen ilk örneğimize bakalım. İlk örneğimizde bakın ok işaretleri sağa doğru. O zaman ne diyeceğiz? Kuvvetlerin yönü aynı yönlüdür. Peki bileşke kuvveti bulurken ne yapacağız? 4 Newton'la 2 Newton'u toplayacağız ve 6 Newton olacak. Yönü doğu yönünde olacak. Doğrultusu da yine yatay doğrultu olacak. Burada şaşırabilme ihtimalinizin olduğu bir önemli hususa dikkat çekiyorum. Bakın buradaki kuvvet bu cismin sağından o cismi çekiyor. Bu cisim, bu kuvvet ise bu cismin sol tarafında diye bu 4 yuvarlak içine aldığım bu 4 Newton'luk kuvvetle sağ taraftaki bu 2 Newton'luk kuvveti sakın zıt yön diye düşünmeyin. 2 Newton bu cismi çekiyor. 4 Newton ise bu cismi itiyor. Yani bakın dikkat edin, ok işaretlerinin yönünü çiziyorum sizin için kırmızıyla. Bakın bunlar aynı yönlü olduğu için hemen topladık.
İkinci örneğimize geliyorum. İkinci örneğimizde ise 6 Newton'luk kuvvet bu cismi sağa doğru çekiyor. 2 Newton'luk kuvvet ise bu cismi sola doğru çekiyor. Dolayısıyla burada kuvvetlerin yönleri tabii ki zıttır. Ve yönleri zıt olan kuvvetlerin bileşke kuvvetini bulurken büyük kuvvetten küçük kuvveti çıkartıyoruz. 6 Newton'dan 2 Newton'u çıkartıyoruz ve 4 Newton oluyor. Peki bileşke kuvvetin acaba yönü nerede oluyor? Büyük kuvvetle aynı yönlü oluyor, yani sağa oluyor. Dolayısıyla doğu yönünde oluyor. Yani büyük kuvvetin yönü ile aynı yönde oluyor. Bir de yine değişik deneme sınavlarının sorularında dengeleyici kuvvet diye bir kavramımız var. Bunu da kısaca tekrarlamak çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Evet, denge ne demekti? Bir cismin üzerine etki eden tüm kuvvetlerin toplamı sıfır ise bu cisim dengelenmiş kuvvet etkisindeydi hatırlarsanız. Dolayısıyla cismi dengeye götüren kuvvete dengeleyici kuvvet denir. Bunu kesinlikle unutmayın. Mesela arkadaşlar şuraya mouse'la çizmeye çalışacağım. Bakın şurada bir cisim var. Bu cisim şayet sağa doğru 3 Newton'luk bir kuvvetle çekiliyorsa hemen rengi değiştirerek başka bir renkle dengeleyici kuvveti sizin için yazayım değerli öğrencilerim. Bakın dengeleyici kuvvet bu 3 Newton'un tam zıttında ve yine 3 Newton olacaktır. Dolayısıyla dengeleyici kuvvet net kuvveti sıfırlayan kuvvettir. Dolayısıyla dengeleyici kuvvet bir cismin üzerine etki eden net kuvveti 0 Newton yapabilen kuvvettir. Dolayısıyla bir cisim üzerine etki eden, son cümlemize dikkat edin. Bir cisim üzerine etki eden bileşke kuvvet sıfır değilse cisim hareket halinde olduğu için dengelenmemiş kuvvet etkisindedir. Ama eğer dengeleyici kuvvet işin içine girerse, bakın tekrar söylüyorum, sağa doğru olan 3 Newton'un değerini dengeleyici kuvvet sol tarafa 3 Newton uygulayarak bileşke kuvveti sıfır yapar. Yani dengeleyici kuvvet işin içine girince değerli öğrencilerimiz bileşke kuvvet, bakın buraya çok dikkat edin, 0 Newton olacaktır. Evet, devam ediyorum. Şimdi de bu kısa konu anlatımım üzerine 9 dakikalık bir konu anlatımı yaptım. 6 tane de güzel kaliteli soru çözerek inşallah sizin konu bilginizi artırmaya çalışalım. Evet değerli öğrencilerimiz.
Şimdi burada şuraya çok dikkat edin. Birinci soruda kuvvetin yönünü, büyüklüğünü ve doğrultusunu belirtmek için doğrular uygulanır. Doğruları göstermek için bakın bir ok işareti çizilir. Şekilde eşit bölmelendirilmiş düzlemde bulunan 1, 2, 3 ve 4 kuvvetleri bakın şekilde gösterilmiş. 3 kuvvetinin büyüklüğü 4 Newton'muş. Bakın şu 3 Newton'luk kuvvete bakalım. Bunun kaç bölmeyle bölmelendirilmiş? 2 bölmeyle bölmelendirilmiş. Dolayısıyla 2 bölme 4 Newton ise değerli öğrencilerimiz her bir bölmenin karşılığı ne olacak? İkişer Newton olacak. Bu kuvvetlerle ilgili öğrenciler aşağıdaki bilgileri veriyorlar. Buna göre hangi öğrencilerin verdiği bilgiler doğrudur diyor. Şimdi ilk öğrencimiz Kaan. Kaan ne diyor? 1 ve 2 ile 3 ve 4 kuvvetlerinin doğrultuları aynıdır. Hemen bakalım. Bakın 1 nolu kuvvetin yönü yukarı doğru, 2 nolu kuvvetin yönü aşağı doğru. Ama 1 nolu kuvvetle 2 nolu kuvvetin doğrultuları bence aynı. Neresi doğrultuları? Dikey yani düşey doğrultu ya da güney-kuzey doğrultusu ya da kuzey-güney doğrultusu. Peki 3 ve 4 nolu kuvvetlerin doğrultuları aynı mı? Evet, 3 nolu kuvvetin yönü sağa doğru, 4 nolu kuvvetin yönü bakın sola doğru. Ama 3 nolu kuvvetin doğrultusu ile 4 nolu kuvvetin doğrultusu yatay doğrultu. Yani doğu batı ya da batı doğu doğrultusu. Dolayısıyla K'nın cümlesi bence doğru olacak. Evet, hemen Mahmud'un cümlesini incelemeye geldi sıra. 4 nolu kuvvetin büyüklüğü 6 Newton'dur. Bakalım 4 nolu Newton, bakın 4 nolu kuvvet bakın kaç bölmeye ayrılmış? 3'er bölmeye ayrılmış. Her bir bölmenin değeri hatırlarsanız ikişer Newton'du. Öyleyse şu yuvarlak içine almış olduğum 4 nolu kuvvetin değeri değerli öğrencilerimiz 6 Newton olacaktır. Mahmut da zaten öyle söylüyor. Dolayısıyla Mahmut'un cümlesi de doğru oldu. Son olarak Şevval ne diyor? 2 ve 3 numaralı kuvvetlerin bileşkesi sıfırdır diyor. Değerli öğrencilerimiz 2 nolu kuvvetin bileşkesi aşağı doğru güney yönünde, 3 nolu kuvvetin yönü de doğu yönünde. Dolayısıyla güney ve doğu yönündeki kuvvetlerin bileşkesi sıfır olmaz. Bir kuvvetin bileşkesinin sıfır olabilmesi için bu cisme zıt yönlerde ve eşit şiddette kuvvetler uygulanması gerekirdi. Dolayısıyla Şevval'in cümlesi yanlış. Bakın B şıkkında Şevval geçti, D şıkkında Şevval geçti. A şıkkında yalnız Mahmut geçti ama K'nın cümlesi de doğru. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Kaan ve Mahmut olacaktır değerli öğrencilerimiz. Birinci sorumuzun çözümü.
Evet, ikinci soruya geldi sırada. İkinci sorumuz var. Bir cisim var değerli öğrencilerimiz. Resmine dikkat edelim. Şekle, görsele çok dikkat edelim. Sağ taraf doğu yönü, sol taraf batı yönü. Cismin hızı sağa doğru 10 metre bölü saniye. 1 nolu kuvvet sağa doğru 6 Newton. 2 nolu kuvvet yani F2 yani ikinci kuvvet sola doğru 8 Newton ve üçüncü kuvvet de sağa doğru 4 Newton oldu. Cisim 10 metre bölü saniye süratle doğuya doğru hareket ederken cisme uygulanan birinci yani F1, ikinci yani F2, üçüncü yani F3 kuvvetleri yukarıda verilmiştir. Bu cisme dördüncü bir kuvvet uygulandığında cismin sürati doğu yönünde daha da artıyor. Yani cismin sürati 10 metre bölü saniye iken daha da artıyor. Buna göre uygulanan dördüncü kuvvetin yönü ve büyüklüğü aşağıdaki seçeneklerden hangisi olur? Önce şu F1, F2 ve F3'ün bir bileşkesini bulalım değerli öğrencilerimiz. Bakın şimdi sağa doğru olan kuvvetler F1 ve F4. Bakın F1 ve F4 değerlerini toplayacağız. Sağa doğru olduğu için ne olacak sağa doğru? Bu cisme sağa doğru etki eden net kuvvetimiz 10 Newton olacak. Peki neden 10 Newton yazdım? Çünkü 6 ve 4'ün toplamı 10. Ama diğer kuvvetin değeri ise yani F2 sola doğru 8 Newton oldu. Bunu da yazdım. Hemen şimdi burada tekrar cisme etki eden net kuvveti sizin için bir buluyorum. 10 Newton'dan 8 Newton'u çıkarttığımızda sağa doğru 2 Newton oldu. Şimdi cisme etki eden dördüncü bir kuvvet uygulandığında cismin sürati doğu yönünde artıyorsa o zaman seçeceğimiz dördüncü kuvvetin yönü bence yine doğu yönünde olmalı ki hareket daha da artsın. Doğu yönünde olan tek bir kuvvet değeri var. O da A seçeneğinde. Batı yönünde, kuzey yönünde ve batı yönünde olan kuvvetler cismin doğuya olan süratini daha da artırmaya asla imkan vermez. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir değerli öğrencilerimiz. Evet, hemen devam ediyorum. Üçüncü sorudayım. Üçüncü soruda aşağıdaki kuvvetlerden hangilerine uygulanan bileşke kuvvet en büyüktür diyor. Bakın A şıkkında sağa doğru 6 Newton, sola doğru 6 Newton, bunlar birbirlerini ne yapacaktır? Sıfırlayacaklardır. B şıkkında sağa doğru 8 Newton, sola doğru 2 Newtonsa bileşke kuvvet o zaman sağa doğru 6 Newton'dur. Burada bileşke kuvvetin yönünü sormuyor, değerini soruyor. Bakın buraya dikkat edelim. 3 ve 8'i toplayacağız değerli öğrencilerimiz. Sağ tarafa doğru 11 Newton. Bakın sola doğru 7 Newtonsa bileşke kuvvet 4 Newton olacaktır.
D şıkkına geldim. Bakın sağa doğru 9, 5 daha 14 Newton. Ama 14 Newton'la sola doğru 3 Newton'un net kuvvetini aldığınızda sonuç 11 Newton çıkacaktır. Burada A şıkkında 0 Newton, B şıkkında 6 Newton, C şıkkında 4 Newton, D şıkkında 11 Newton'la bileşke kuvvetin en büyük olduğu değer şekilde gördüğünüz gibi Denizli seçeneği olacaktır değerli öğrencilerimiz. Dördüncü sorudayım. Dördüncü soruda aşağıdaki seçeneklerin hangisinde hareketli cisme etkiyen kuvvetlerin sonucunda cismin sabit süratli hareket yapması beklenir diyor. Ne diyordu kural? Bir cisme etki eden net kuvvet sıfırsa ya da cisim sabit süratle hareket ediyorsa cisim üzerinde dengelenmiş kuvvet etkisi vardır. Bakın sağa doğru 2 Newton, sağa doğru 2 Newton'la bu cisim sağa doğru 4 Newton'la hareket eder. B şıkkında sağa doğru 2 Newton, sola doğru 1 Newton. Bakın bunların yönleri zıt. Dolayısıyla bunları büyükten küçüğü çıkartacağız. 1 Newton'la hareket eder. Bakın burada cisim sağa doğru 3 Newton, yine sağa doğru 1 Newton'la 4 Newton'la hareket eder. Ama D şıkkına baktığınızda 2 Newton sağa, 2 Newton sola. Dolayısıyla burada cisme etki eden net kuvvet sıfırdır. İşte bir cisim üzerine etki eden net kuvvet sıfırsa dolayısıyla cisim sabit süratle hareket yapması beklenir diyoruz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir değerli öğrencilerimiz. Evet, 5. sorudayım. 5. soruda bir M cismi var. Sağa doğru. Sağa doğru neresi? Doğu. Doğu yönünde 3 Newton. 7 Newton sola. Sol neresi? Batı. Ve 2 Newton sola. Sol neresi? Batı. Evet, şu çizelgeyi ve görseli çok iyi takip etmek durumundayız. Yukarıdaki şekilde verilen M cismine etki eden bileşke kuvvetin büyüklüğünü ve yönünü soruyor. Önce şu 7 ve 2 Newton'u bir kere topluyor olmanız lazım. Bu değer 9 Newton olur. Sol tarafa 9 Newton, sağ tarafa 3 Newtonsa bileşke kuvveti bulmak için büyük kuvvetten küçük kuvveti çıkartırız. Dolayısıyla 9 Newton'dan 3 Newton'u çıkarttığımızda bileşke kuvvetimiz 6 Newton olur. Bakın büyüklük 6 olabilir, büyüklük 6 olabilir, 12 ve 7 olamaz. Zaten C ve D şıklarını eledik. Şimdi yönünü bulacağız. Yönü 9 Newton'dan 3 Newton'u çıkartmıştık. Tabii ki bileşke kuvvetin yönü büyük olan kuvvetin yönüyle aynı yön olacak. Büyük olan kuvvetin yönü de sol tarafı olduğu için batı olacak. A şıkkında doğu demiş, B şıkkında batı demiş. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı da net bir şekilde inşallah anladınız. Bursa'nın B seçeneği olacaktır.
Değerli öğrencilerim, sizler için son bir soruyla videomu tamamlamaya çalışacağım. Bir cisme etki eden kuvvetler aynı yönlü ve aynı doğrultulu ise bileşke kuvvet, kuvvetler toplanarak bulunur. Bu durumda bileşke kuvvet kuvvetle aynı doğrultuda ve yöndedir. Bir cisme etki eden kuvvetler aynı doğrultulu ve zıt yönlü ise büyük kuvvetten küçük kuvvet çıkarılarak bileşke kuvvet bulunur. Bileşke kuvvet kuvvetlerin doğrultusundadır ve büyük kuvvetin yönündedir. Bazı bilgiler verilmiş burada. Yeni nesil çok güzel bir soru. Fatih'in yaptığı etkinlikle ilgili olarak gözlemler şu şekildedir. Yatay zeminde tahta parçasına doğu batı doğrultusunda, yani yatay doğrultuda zıt yönlü iki kuvvet uygulanıyor diyor. Bakın zıt yönlü diyor. İki kuvvet uygulanıyor diyor. Bileşke kuvvet 12 Newton olup, bileşke kuvvet 12 Newton olup kutu batı yönünde hareket ediyor diyor. Buna göre Fatih'in etkinliğini ifade eden şekli bulunuz diyor. Hemen bakalım. A şıkkında 8 Newton doğuya, 4 Newton batıya. Dolayısıyla burada bileşke kuvvet sağa doğru, yani doğuya doğru 4 Newton olur. Halbuki bize ne diyordu? Bileşke kuvvet batı yönünde 12 olacak diyordu. A şıkkı yanlış olur. B şıkkı 15 Newton doğuya, 3 Newton batıya. O zaman bileşke kuvvet sağa doğru, yani doğu yönünde 12 Newton olur. Ama bize soruda 12 Newton olup kutu batı yönünde gidecek diyor. B şıkkı da sorunun doğru cevabı olamaz. C şıkkı 2 Newton doğuya, 4 Newton batıya ise kutu 2 Newton'la sol tarafa, yani batıya hareket eder. Ne yaptık? 4'ten 2'yi çıkarttık ve yön batı oldu. Bu da olamaz. Çünkü batıya 12 bulacağız. D şıkkı kaldı. Doğuya 6 Newton, batıya 18 Newton. Zıt yönlü olduğu için 18'den 12'yi çıkarttık ve kutu sol tarafa doğru, yani batı yönünde 12 Newton'la hareket ediyordu. Zaten sorunun metninde bu verilmişti. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabını da D seçeneği pardon, Denizli'nin D'si bulmuş olduk. Evet değerli öğrencilerim, umarım sorularımı beğenmişsinizdir. Yine hocam bizim için yeni nesil soruların olduğu bir kaynak da tavsiye eder misiniz videonuzda diye sosyal medyadan bana gelen iletileri kayıtsız kalamadım. Çok güzel bir kaynak. İçerisinde 300 tane yeni nesil soruların olduğu, beceri temelli yeni nesil soruların olduğu güzel bir kaynak tavsiye ediyorum. İşleyen Zeka Yayınları 6. Sınıf Fen Bilimleri branş denemesini değerli öğrencilerim sizlere tavsiye edebilirim. Alabilirsiniz, çözebilirsiniz. Çok kaliteli güzel sorular var ve kitabın içindeki 300 sorunun tamamı video çözümle anlatılmış. Evet değerli öğrencilerim, Umarım kanalımı beğenmişsinizdir. Videomu beğenerek, kanalıma abone olarak ve bildirimleri açmak için zil ikonuna tıklayarak size gelecek yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Yeni videolarım sağlığımız el verdiği sürece devam edecek. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalınız.